Neden kepekleniyoruz? Bunun arkasındaki bilimi öğrenelim. Bu Malassezia globosa mantarı. Kendisi saçlarınızda bulunan kepekten sorumludur. Kafa derinizin durumunu kötüleştirir. Peki saçımızda ne işi var? Aslında her insanın cildinde bulunur. Ve cildinizde bulunan yağlı bir madde olan sebumu tüketir. Ama bazılarımız bu mantarı normalden daha fazla barındırıyoruz. Bu kişilerin cildinde bulunan yağ bezi cildi ve saçı nemli tutmak için bu sebumu üretmeye devam eder. Ve mantar da bu sebumu yemeyi sürdürür. Sebumu tüketen mantar onu sindirir ve oleik asit üretir. Ve bu asit kafa derinizde kepek benzeri bir durum yaratan asitle aynıdır. Deri hücrelerimiz normalde 2 ya da 4 hafta içerisinde parçalanıp yenilenir. Ancak bazılarımızda ölü hücreler sadece bir haftada kepek benzeri pullar oluşturur. Buna neden olan şey oleik asittir. Bu da kafa derimizde şiddetli bir kaşıntı oluşturur. Bunun daha ilerisi ise seboreik dermatite.